Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mana'yı değerlendireceğiz. Mana'da son durum nedir? Artışına devam eder mi veya geri çekilmeler gelebilir mi gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda Mana'nın uzun vadeli hedeflerine bakacağız. Çok güzel bir grafiğimiz bulunuyor uzun vade hedefleri gösteren. Hemen ona da bakacağız. Elinizde Mana tutuyorsanız bu videoyu tamamen izlemeyi unutmayın diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Mana hakkında şuralardayken video yapmıştık ve burada bir negatif RSI uyumsuzluğu olduğundan bahsetmiştim ve bu lokasyonda biraz gevşeme gelmesinin daha doğal olacağını söylemiştim ve ta ki burada zaten aşağı doğru bir gevşeme geldi. Burada 3.75 seviyesi kırılırsa 3.50 seviyesine doğru bir atak göreceğimizi söylemiştim. Tam da 3.75 kırıldı. 3.50 seviyesinden yeniden fiyatın döndüğünü görüyoruz. Bakın yukarıya kırdı, test etti ve yukarıya doğru atağını yaptı. Peki hedef lokasyonumuz neydi? Hedef lokasyonuna Mana geliş yapabildi mi derseniz hemen şurada baktığımız zaman arkadaşlar tam olarak zaten hedef lokasyonuna gelmiş. Bakın iğneleri atmış. Sonra biraz aşağıya doğru geldikten sonra şu an yine atağına devam ediyor. Peki Mana'nın hedefi nedir? Yani Mana'ya baktığımız zaman çok sert bir artış görüyoruz. En tepeler neresi olabilir vesaire, onları da konuşacağız. Hemen devam edelim isterseniz. Burada direkt olarak Fibonacci Extension aracımı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu araçla birlikte en tepe lokasyonlar nereler olabilir bunları tespit edeceğiz. Bakın çok güzel çalışıyor adeta. Burada mesela 4.34 seviyesini çok güzel direnç belirlemiş. Kaç defa iğne atmışız. Sonrasında bakın tepki aldığımız yer 0.5 seviyesi. Sonra bakın burayı kırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde 4.34 kırılıyor. Ardından buraya test veriyor. Yukarıya doğru atak yapıyoruz. Burayı kırıyoruz ve burada tam Fibonacci 1.618 yine 5.33 seviyesine denk geliyormuş. Burada 5.33'ten red yedik. Yani gerçekten çok güzel çalışıyormuş. Buraya gelmiş. Sonra bakın test ettiği yere bakın. Yani harika. Burada 4.77 seviyesi. Sonrasında burayı da kırdık ve şu an hedefimiz nedir o zaman? Yani 1.618 seviyesini de kırdıysak Mana'da hedef nedir derseniz burada 6.93 dolar hedeflerini gösteriyor. Yaklaşık olarak 7 dolar hedefinin olduğunu görebiliyoruz adeta. Fakat arkadaşlar burada da biraz RSI'de biraz sıkıntı var. Hemen o konuya da değinmek istiyorum. Yani gerçekten burada güzel bir atak yaptı. Evet, burada 5.34 seviyesini de aldı. Ve şu anda Mana için destek seviyemiz de burasıdır yani. Bu lokasyona gelirse 5.35 seviyesine yeniden test ederse burası Mana'nın desteğidir. Buradan yeniden atak bekleriz. Fakat RSI'de şöyle bir sorun var arkadaşlar. Hemen isterseniz bir günlük grafiğe alalım. RSI'deki o sorunu sizlere aktarmak istiyorum. RSI'de arkadaşlar Mana'nın grafiğine baktığımız zaman şurada 87-88 aralığında Mana'nın RSI'de direnç rolü üstlendiğini görüyoruz. Bakın burada RSI 87-88'e geliyor günlük bazda ve burada bir geri çekilme yaşanıyor. Bakalım yüzde kaç yaşanıyormuş. Şurada baktığımız zaman az da değil yani %40'lık bir geri çekilme.
Yani burada 87-88 seviyesine geldiğinde bakın bir red yeme olayı var. Burada da bir atak yapmış. Yine bu lokasyondan geri döndüğünü görüyoruz. Yani şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. RSI burada 87-88 aralığına geldiğinde büyük ihtimal Mana'da tepe gelmiş olabilir. Yani burada artık hem RSI uyumsuzluğu olacak hem de 87-88 seviyesi kendisinin uyumsuzluk yaşadığı bir yer olduğu için burada yeni bir dönüş yaşayabilir. Yani ne yapabilirsiniz? Mana için arkadaşlar RSI günlük grafikte 87'ye geldiği zaman burada satış işlemleri düşünülebilir. Şu anda 78 seviyesinde duruyor. Büyük ihtimal 7 dolarları deneyebilir. Fakat bir diğer uzun vadeli grafiğimize birazdan geçeceğiz. Orada çok önemli seviye bulunmakta. Oranın alınmasıyla birlikte 7 doların gelebileceğini düşünüyorum. Ona da az sonra geçeceğiz. Peki burada desteğimiz nedir derseniz hemen yeniden 4 saatlik grafiği alalım. Burada biraz da desteklerimizi yorumlayalım. Öncelikle elinizde mana tutuyorsanız bence bu sayıları not edin. Çünkü gerçekten güzel çalışıyor. Bakın burada mesela 4.34 kırıldıktan sonra çok güzel çalışmış. Burada 4.34 artık bizim desteğimiz olur mesela. Burada yine 4.77 kırılırsa aşağı yönlü 4.34'ü bekleriz. Peki burada EMA Ribbon ne diyor? Baktığımız zaman arkadaşlar şu an için şu bölgeyi koru diyor. Ve mana için şunu söylemek istiyorum. 4.77 kırılırsa bunun altında bir kapanış görürsek arkadaşlar artık manada düşen trende girdiğimizi anlarız. Yani bana şunu diyebilirsiniz. Hocam ben satmak istemiyorum. Yani ta ki düşen trende girene kadar. Nerede satarım? O zaman 4.77 altında bir kapanış görürseniz burada artık düşen trendtir. Maalesef düşüşler devam eder. Fakat burada 4.77'yi kaybetmediği sürece de bir sorun olmadığını söyleyebiliriz. Peki burada bir hacime bakalım. Hacim ne durumda? Hacime baktığımız zaman çok devasa bir hacim olduğunu görebiliyoruz. Yani gerçekten güzel bir hacim var ve hacimli bir şekilde gidiyor. Maalesef ama şunu söylemek istiyorum. Yani burada olduğu gibi hacimli şekilde artışlar geri çekilmelerinde biraz sıkıntı yaratabiliyor. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Stoplu şekilde devam edelim. Bollinger Bandı'nın orta bandı şu anda burada 4.48 yani yaklaşık olarak 4.34 seviyesini gösteriyor. Ichimoku bulutu alda çok mükemmel şekilde alda hem de. Burada baktığımız zaman SMA ribbonları görebiliyoruz. Sonrasında hacimli bölgemiz çok aşağıda kalmış. İz süren stop şu bölgeyi gösteriyor bizlere. Fakat burası çok uzak. Dediğim gibi eğer buraya gelirse çok güzel alım fırsatı olur. Burayı tek tek değerlendirin. Bana göre şu an en güzel alım fırsatı yeniden ben mana alsam buradan alırdım. Yani 4.34, 4.35 yapalım hatta bunu. Bazen çünkü emir gelmiyor. Bu aralığın olabileceğini düşünüyorum. Yani mana burada gevşerse büyük ihtimal tam buradan tepki alacaktır bana kalırsa. Golden Dead Cross'a bakarsak arkadaşlar şu anda Golden Cross'ta ve hareketine devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki uzun vadeli grafiğine sizlerle birlikte geçiş yapalım. Mana'nın uzun vadeli grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar direkt olarak bakın şu lokasyon çok önemli bir direnç rolü üstlenebilir. Yani burada şuraya bakın tam olarak atak yapıyor, sonra burayı kazandıktan sonra burayı vermiyor. Destek oynuyor, destek oynuyor, destek oynuyor. Sonra bakın burayı kaybediyor, direnç oluyor ve sonrasında artık burası Bir türlü kendine gelemiyor burayı kaybettikten sonra ve bu trende baktığımız zaman bakın tam burada zirveyi verdirtiyor bize. Yani burada hatırlayacaksınız Mana 5 dolardan sonra bir sert çekilme yaşamıştı ve tam burada zirveyi yakalamıştık. Bu grafik sayesinde beni daha önceden takip ediyorsanız hatırlayacaksınız Twitter'dan. Sonrasında arkadaşlar burada aşağı doğru geldi ve yine bir atak yapmaya doğru gidiyor. Yani buradaki beyaz trend yine bizim direncimiz olacaktır açıkçası. Peki bu beyaz trend nereye denk geliyor derseniz hemen birlikte bakalım. Burada beyaz trendin 5.95-6 dolar seviyelerine geldiğini söyleyebiliriz. Yani mana için aslında potansiyel zirve burada olduğu gibi 6 dolar seviyesi olabilir. Yani burada dikkatli olmak gerekiyor. Yine burada olduğu gibi 5-6 dolardan aşağı doğru gevşerse, yani burada 5 dolardan yaklaşık olarak %57'lik bir geri çekilme yaşamış. Yani burada yine aynısını yapsa arkadaşlar yaklaşık olarak 2-3 dolara geri döner. Bu yüzden burada dikkatli olalım. <clears throat> Hiç değilse ana parayı artık cebimize atalım arkadaşlar. Ana paranın cebimizde olduğundan emin olalım. Sonrasında ne yapılabilir? Burada 5.95 6 dolar seviyesi kırılırsa ve günlük barda üstünde kalırsa, bakın bu önemli. Fitil olarak gidebilir ama günlük olarak kalırsa artık burada hedeflerin 10 dolar, hatta tam şöyle bakalım, 9.78 dolar, yaklaşık olarak 10 dolar olabileceğini söyleyebiliriz mana adına. Fakat dediğim gibi tehlike devam ediyor. Burada ne yapacaktınız arkadaşlar? RSI'da önem verdiğimiz bir seviye bulunuyordu. O da yaklaşık olarak 87-88 aralığı. Burayı günlükte takip edin. Büyük ihtimal 6 dolar seviyelerine, 6-6,5 dolar seviyelerine geldiğinde bu 87-88 aralığına gelecektir. Ona göre de trade yapabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ana paranızın cebinde olduğunuzdan ve bu işlemden zararla çıkmayacağınızdan emin olun artık. Çünkü çok güzel artış gösterdi, çok güzel kazandınız. Umarım kazanmaya devam edersiniz. Çünkü neden? Ülkemize döviz giriyor. Yani ne güzel bir şey bu zor günlerde. Umarım kazanmaya devam edersiniz. Ama dediğim gibi ana parayı bir cebinize atın. Artık zarar etme lüksünüz yok arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum bu parite adına. Burada 6 dolar seviyesini bekleyeceğiz. Buranın kırılımıyla birlikte daha güzel ataklar görebiliriz artık Mana adına. Mana'ya baktığımız zaman arkadaşlar 24 saatte yaklaşık %28'lik bir artış ve son 7 günde %64'lük bir artış göstermiş. Yani gerçekten çok güzel bir artış. Ve Metaverse alanında AXS coin'i market cap olarak geride bıraktı. Yani bu da gerçekten güzel ve AXS arasındaki fiyat farkına bakın. Yani Mana için uzun vadede 100 dolar seviyeleri görülebilir mi derseniz bence görülebilir arkadaşlar. Ya bunun için ne gerekiyor? Açıkçası bir Bitcoin'in atak yapması gerekiyor. Yani Bitcoin'in artık yeni zirvelere oynaması gerekiyor. Çünkü Metaverse alanı dediğim gibi DeFi gibi daha bir boğa dönemi yaşamadı. Yani bu çok güzel bir avantaj. Metaverse DeFi gibi bir boğa döneminden geçerse yani çok daha yüksek seviyelere atak yapacaktır. Ama dediğim gibi bir karda olduğumuzdan emin olmak gerekiyor bana kalırsa. Mana videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.